Arkadaşlar herkese selam. Geçtiğimiz haftalarda CoinList'te ön satışına katıldığımız Nibiru'nun bir airdrop etkinliği var. Hatta etkinlik 8 Şubat'ta başladı. Hemen o gün Twitter'dan duyurduk ancak yoğunluktan videoyu anca çekebiliyoruz. Ne yapmak gerekiyor hızlıca anlatayım. Zaten her şey çok basit. Etkinlik başlamış olsa da bir yerine yakalayın mutlaka arkadaşlar. Ne kadar kazandıracağı belli olmaz, sonra pişman olmayalım. Etkinlik sayfasına geldiğinde arkadaşlar sizleri böyle bir ekran karşılayacak. İlk olarak Twitter ve de bir Cosmos cüzdan bağlayacaksınız. Ardından alt bölümde arkadaşlar görevlerin olduğu şu ekran açılacak. Hemen görevlerden bahsedeyim. Görevler arasında tweet beğeni, RT ve de arkadaşlar quote tweet yani alıntıla var. Ayrıca Nibi ve de Nibiru Chain etiketleyerek paylaşımlar yapacağız. Bir de ek olarak Gleam görevleri var. Ben de bir kısmını tamamladım. Bir kısmını da hemen şimdi videodan sonra tamamlayacağım. Hızlıca onları da tamamlamayı unutmayın arkadaşlar. Ben Twitter görevlerini yaptığım için şu an burada görev yok gibi duruyor. Ama şu aşağıda tamamlanmış bölümde yer alan görevler normalde yukarıda oluyor. Yani siz ilk bağlandığınızda arkadaşlar şu üst bölüm dolu olacak. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey arkadaşlar, görevlerin bir termin süresi var. Yani görevler değişiyor, yenileniyor arkadaşlar. Her gün sayfaya gelip buradaki görevleri tamamlamalısınız. Hepsini yapıp puanları toplayacağız. Bu puanlara göre de NIBI Coin airdrop alacağız arkadaşlar. Hemen kısaca Nibiru'dan da bahsedeyim. Nibiru, Tendermint Core Konsensusu üzerine Cosmos SDK ile oluşturulmuş üstün verimlilik, azaltılmış gecikme ve de arttırılmış güvenlik sağlayan WebAssembly akıllı sözleşmeleri tarafından yönlendirilen Proof of Stake ile çalışan bir L1 blok zinciri arkadaşlar. Sınırsız ölçeklenebilirlik sayesinde Web3 kullanıcı deneyimini yeniden tanımlıyor. WebAssembly akıllı sözleşmeleri ise Ethereum'daki bilinen tüm saldırı vektörlerinden etkilenmiyor arkadaşlar. Böylece güvenle ve de permissionless olarak swap veya perpetual trade de yapabileceğiz. Hemen NIBI token dağılımından bahsedeyim. Topluluğa yani stake edenlere, likidite ekleyeceklere %60'lık bir önemli bir pay ayrılmış. Nibiru'dan beklentim büyük dostlar. Çünkü uzun bir süredir takip ediyorum ve de biliyorum arkadaşlar. Ekiple iyi bir diyalog içerisindeyiz. Umarım hep beraber bunun karşılığında alacağız. Geçtiğimiz yıl Nibiru üzerinde DeFi, oyun, gerçek dünya varlıkları, NFT, geliştirici araçları ve de köprüler gibi farklı sektörlerde düzinelerce proje inşa edilmeye başlandı. EVM desteği de arkadaşlar bu yıl içinde Nibiru'ya gelecek. Zaten CoinList'te ön satışı yapıldı arkadaşlar. Bunun videosunu bahsetmiştik. Bir de 5 Şubat tarihinde 12 milyon dolar daha bir yatırım aldılar. Söylediğim gibi bir yerinden yakalayın ve hemen başlayın. Bu airdrop değerli olabilir. Bitcoin'in şov yaptığı 50 bin dolarları aştığı bugünlerde güzel bir listeleme de gerçekleşecektir arkadaşlar. Airdrop linkini hem sağ üstte hem de videonun açıklama kısmına ekledim. Girin, görevleri yapmaya başlayın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.